Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği, Türkiye'den yılın 9 ayında yurt dışına yapılan biber satışının yüzde 71'ini gerçekleştirdi. Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM verilerine göre Türkiye'den 1 Ocak-30 Eylül tarihlerinde 2 milyar 230 milyon dolar yaş meyve ve sebze ihracatı yapıldı. Türk ihracatçılar yurt dışına 214 milyon dolarlık biber sattı.
150 milyon doların üzerinde bir biber ihracatımız, 140 milyon doların üzerinde de domates ihracatımız oldu. İlk kez 9 aylıkta biber domatesi geçmiş durumda. Burada tabii uzmanlaşmanın artık ön plana çıktığını görüyoruz. Biberin daha da gelişeceğini görüyoruz. Çünkü tüm Avrupa ülkelerinde özellikle ön plana çıkmaya başladık. Bunun artarak devam edeceğini görüyoruz.
En fazla ihracat yapılan ülkelerin başındaysa Almanya geliyor.
Bizim ana sattığımız ülkelerin başında Almanya geliyor ve diğer ülkeler takip ediyor. Almanya'dan da diğer ülkelere sevkiyatlar söz konusu ama ana nokta Almanya gözüküyor. Açık ara önde gidiyoruz. %75'in üzerinde ihracatı bölgemiz gerçekleştiriyor. Tabii bölgemiz üretim ve ihracat anlamında baktığımızda da pek çok üründe ön plana çıkıyor. Örneğin %50'nin üzerinde salatalık üretimi ve ihracatı bizlerde.
Almanya'ya bu yıl yaklaşık 49 milyon dolarlık biber ihraç edildiğini söyleyen Çavuşoğlu, Almanya'yı 23 milyon dolarla Romanya'nın, 14 milyon dolarla da Hollanda'nın takip ettiğini dile getirdi.